Hı hı. Zihninizde o klasik Nuh Tufanı sahnesini bir canlandırın. Gökyüzü yarılıyor, dev bir gemi dalgalarla boğuşuyor ve bütün dünya sular altında kalıyor.
Evet, hepimizin bildiği o meşhur imge.
Aynen. Bu hikaye bize hep ya ilahi bir ceza ya da eşi benzeri görülmemiş bir doğal afet olarak anlatıldı. Ama bugün masaya yatırdığımız kaynaklar bu bildiğimiz her şeyi temelden sarsacak bir iddiada bulunuyor.
Hem de ne sarsmak.
Bize diyorlar ki tufan bir sel değildi. Peki neydi o zaman? Elimizdeki materyaller araştırmacı Safa Kaçmaz'a ait ve bu anlatının aslında Mezopotamya'da gerçekleştirilen sembollerle dolu kanlı bir ritüelin tarihi kaydı olduğunu savunuyor.
Kesinlikle. Bizim amacımız da bu son derece radikal teoriyi anlamak ve Kaçmaz'ın özellikle de Sümeroloji denince akla ilk gelen isimlerden Muazzez İlmiye Çığ'ın tufan yorumlarına neden bu kadar sert, yani kökten bir eleştiri getirdiğini çözmek.
Harika. Bu sadece tufan gerçekten oldu mu tartışmasının çok ötesinde bir konu. Çok ötesinde. Kaynaklar bize diyor ki asıl soru şu. Tufan anlatısı bize ne anlatmaya çalışıyor? Safa Kaçmaz'a göre kelimelerin birebir anlamlarına takılıp kalırsak tarihin en büyük toplumsal devrimlerinden birinin üstünü örtmüş oluyoruz. Bugün o örtüyü kaldırmaya çalışacağız o zaman.
Aynen öyle. Pekala, hadi en temelden başlayalım. Kaçmaz'ın tezi net bir şekilde şu. Tufan bir sel değil, bir ritüel.
Evet.
Ve bu ritüelin merkezinde de insan kurbanı var. Bu inanılmaz derecede yani sarsıcı bir iddia. Hikayedeki o bütün su, gemi, dağlar, bunların hepsi bir yanılsama mı? Bu nasıl olabilir?
Kaçmaz'a göre evet, bunların hepsi deşifre edilmesi gereken birer sembol. Ama bu teoriyi havada bırakmıyor, dayanaklarını Sümer ve Akad tabletlerinden eski Ahit ve Kur'an'a kadar uzanan metinlerin kendisine dayandırıyor.
Yani temeli sağlam diyorsunuz. Geleneksel yorumu, yani tufanı, Fırat-Dicle taşkınları ya da Karadeniz'deki bir tsunami gibi doğal afetlerle açıklamaya çalışan yaklaşımları bilim dışı olarak nitelendiriyor. Çünkü ona göre bu yaklaşımlar metnin kendi içinde bağıran ipuçlarını duymuyor.
Peki nedir o ipuçları? Bu teoriyi sıradan bir komplo teorisinden ayıran somut kanıtlar neler?
Mesela Kaçmaz'ın en çok vurguladığı kanıtlardan biri Kur'an'daki tufan anlatımında geçiyor. Orada tannur kaynayıncaya kadar diye bir ifade var.
Evet, hatırlar gibi oldum.
Genellikle fırın kaynayınca gibi çevrilir. Ama kelimenin kökeni büyük kazan demek. Kaçmaz'a göre bu geminin suya inme anı değil, kurban ritüelinin yapıldığı devasa kazanın altına ateşin yakıldığı anın ta kendisi.
Bir dakika, bir dakika.
Yani Kur'an'daki o kilit ifade kazan kaynadı demek mi?
Aynen öyle.
Bu geminin suya inmesi değil, kurban töreninin başladığı an anlamına mı geliyor? Bu tek başına bütün hikayeyi değiştiriyor.
Kesinlikle değiştiriyor ve bu sadece bir tanesi. Belki de en güçlü kanıt Sümer Krallar listesinde karşımıza çıkıyor.
Nedir o?
Bu antik metin tarihi çok net bir şekilde ikiye ayırıyor. Lam Abubi yani tufan öncesi krallar ve Arki Abubi yani tufan sonrası krallar. Şimdi bir düşünelim. Eğer tufan her şeyi yok eden travmatik bir doğal afet olsaydı tarihte bir boşluk, bir kopuş yaratması beklenirdi.
Tabii bir medeniyetin sıfırlanması gibi bir şey olurdu.
Oysa Sümerler onu bir milat olarak kullanıyor.
Anladım. Yani bu bizim milattan önce milattan sonra dememiz gibi bir şey. Ama onların miladı bir peygamberin doğumu değil, bu devasa ritüel. Bu bile tek başına tufanın bir kaza değil, planlanmış bir dönüm noktası olduğunu gösteriyor.
Başlangıç. İşte bu noktada geleneksel doğal afet teorileri Kaçmaz'a göre tamamen çöküyor.
Peki tamam, diyelim ki bu bir ritüel ve ortada sel falan yok. O zaman hikayedeki o ikonik gemi, dağlar, tufandan kurtulan hayvanlar, bütün bunları nereye koyacağız? Teori burada çöküyor mu?
İşte burası Kaçmaz'ın sembolik dil çözümlemesinin devreye girdiği yer. O ikonik unsurların hepsi aslında başka bir şeyin metaforu.
Mesela?
Mesela o meşhur gemi aslında tapınağın avlusunda duran devasa kurban kazanı. Geminin üzerine konduğu söylenen Ararat veya Cudi gibi dağlarsa ritüelin gerçekleştirildiği yüksek tapınakların ya da zikkuratların kendisi.
Vay canına.
Anlatıdaki deniz, sular veya selse kurbanların içinde kaynatıldığı tuzlu suyun sembolü.
Ya gemiye binen o hayvanlar, onlar neyi temsil ediyor? Hayvanların kabileleri temsil etmesi, bu biraz zorlama bir yorum gibi gelmiyor mu kulağa?
Aslında tam tersi, bu Göbekli Tepe'den beri bildiğimiz o dönemin sosyolojisine son derece uygun bir durum. O dönem toplumları kendilerini hayvan totemleriyle tanımlıyor. Yılan toplumu, güvercin toplumu, kuzu toplumu gibi.
Doğru, o dönemde klanların hayvan sembolleri var.
Kaçmaz'a göre gemiye binen hayvanlar gerçek hayvanlar değil, Asur, Arami gibi farklı totemlere sahip olan ve bu büyük ittifak ritüeline katılan toplumların kendileri. Yani gemiye binmek bu ittifaka dahil olmak anlamına geliyor.
Yani bu farklı kabilelerin veya toplulukların bir araya geldiği dev bir tören gibi. Peki ama neden? Bu kadar büyük ve kanlı bir ritüelin amacı neydi? Neden insanlar bir kazanda kurban ediliyordu ve bu kadar çok toplum neden böyle bir şey için bir araya gelmişti? İşte bu teorinin en can alıcı noktası.
Kaçmaz'a göre Nuh Tufanı'nın çok spesifik ve devrimci bir amacı vardı. Kanibalizmi, yani insan eti yeme alışkanlığını sona erdirmek.
Kanibalizmi mi?
Evet, eski ahitte geçen o meşhur insanın yeryüzündeki kötülüğü çoğaldı ifadesinin ahlaki bir çöküşten çok o dönemde yaygın olan insan eti yeme ve kan içme pratiğine doğrudan bir gönderme olduğunu savunuyor. Tufan ritüeli bu kötülüğü ortadan kaldırmak için düzenlenmiş, tüm toplumların katıldığı büyük bir ittifak ve yemin töreniydi. Bir dakika, bir dakika. Yani çocukken dinlediğimiz o masum Nuh'un gemisi hikayesi aslında yamyamlığın bitişini kutlayan kanlı bir ritüelin anısı mı? Bu olaya bakış açımı tamamen değiştirdi. Peki bu devrim gibi dönüşümün metinlerdeki izleri, kanıtları var mı?
Olmaz mı? Kaçmaz. Bu dönüşümün iki temel kültürel ikame, yani yerine koyma eylemiyle mühürlendiğini söylüyor. Birincisi kan yerine şarap.
Kan yerine şarap.
Tufan bittikten sonra Nuh'un yaptığı ilk işin bir üzüm bağı kurup şarap yapması bir tesadüf değil. Bu, yasaklanan kan içme ritüelinin yerine sembolik olarak şarabın konulmasıdır. Artık kan içmiyoruz, şarap içiyoruz anlaşmasıdır.
Hatta Hristiyanlıktaki Evharistiya ayininde şarabın İsa'nın kanı olarak içilmesi de
Bu kadim dönüşümün binlerce yıllık bir yankısı olarak görülebilir kesinlikle.
bu inanılmaz bir bağlantı. Kanın yerini şarabın alması. Peki ikinci ikame neydi?
İkincisi de insan eti yerine aşure. Aşure, insan kurbanının yerine tahıl ve bakliyat sunumunu temsil eden bir ritüel yemeğidir.
Aşure mi?
Evet, bildiğimiz aşure. Aşurenin içindeki o malzeme çeşitliliği, ittifaka katılan farklı totemik toplumların yani gemiye binen hayvanların sayısını simgeler. Her toplum kendi totemik ürününü kazana atmıştır.
Bu inanılmaz, yani aşuredeki her bir nohut, her bir fasulye aslında o ittifaka katılan bir toplumu mu temsil ediyor?
Kaçmaz'ın teorisine göre tam olarak öyle. Hatta daha da ileri gidiyor. Biliyorsun, aşurede bir gelenek vardır. Kişi kendi yaptığı aşureyi pek yemez, komşularına, başkalarına dağıtır.
Evet evet, annem de hep öyle yapar.
Kaçmaz, bunun iç yamyamlıktan, yani kişinin kendi topluluğundan, kendi kabilesinden kurban yeme alışkanlığından vazgeçmesinin sembolik bir devamı olduğunu söylüyor. Artık kendimizden olanı yemiyoruz, dışarıya veriyoruz mesajı.
Yani bugün bile devam eden aşureni yapıp komşuna dağıtma geleneği aslında artık kendi kabilemizden insan kurban etmiyoruz demenin binlerce yıllık bir kültürel yankısı mı? Gündelik bir adetin altında bu kadar derin bir tarih yatması akıl almaz bir şey.
Kesinlikle.
Bu teori kendi içinde bu kadar tutarlıysa insanın aklına şu soru geliyor. Neden okulda veya popüler belgesellerde hep Fırat'ın taşmasından bahsediliyor? Sümerolojinin duayeni sayılan Muazzez İlmiye Çığ gibi bir isim bu sembolleri nasıl oluyor da tamamen farklı yorumluyor? İşte burada meselenin diğer yarısına, yani akademik çatışmaya geliyoruz. Kaçmaz'a göre sorun, Çığ ve benzeri araştırmacıların metinleri tamamen literal, yani kelimesi kelimesine okuması.
Gördüğünü okuması yani.
Aynen öyle. Gemi diyorsa gemi, sel diyorsa sel olarak kabul ediyorlar ve böylece ritüelin bütün sosyolojik ve tarihsel katmanlarını gözden kaçırıyorlar. Ancak Kaçmaz'ın eleştirileri basit bir yorum farkının çok ötesinde. O, bu durumun masum bir gözden kaçırma değil, kasıtlı bir çarpıtma olduğunu iddia ediyor.
Bu çok ağır bir itham. Yani diyor ki, cevap orada ama görmek istemiyorlar. Peki bu suçlamasını neye dayandırıyor? Somut örnekleri var mı?
Var, hem de çok çarpıcı bir örnek veriyor. Kaçmaz, Muazzez İlmiye Çığ'ın bizzat Türkçe'ye çevirdiği ünlü Sümerolog S.N. Kramer'in bir kitabındaki bir cümleye dikkat çekiyor.
Kendi çevirdiği kitaba mı?
Evet, cümlede tufanın bir tufan kült merkezlerini kaplayacak şeklinde başladığı yazıyor. Kaçmaz diyor ki, kült merkezinin tapınak demek olduğu aşikardır. Bu cümle tek başına tufanın bir doğal afet olmadığını, tapınakları hedef alan planlı bir olay olduğunu kanıtlar. Hatta kaynaklarda bu durumu bir kitap fuarında bizzat Çığ'ın yüzüne karşı söylediğini de iddia ediyor.
İnanılmaz. Yani diyor ki cevap kendi çevirdiğin metnin içinde zaten vardı ama görmezden geldin. Bu akademik dürüstlüğe yönelik çok ciddi bir suçlama.
Kesinlikle. Ve eleştirileri bununla da kalmıyor. Kaçmaz, Çığ'ın tufanla ilgili teorilerinin yıllar içinde tutarsız bir şekilde değiştiğini söylüyor.
Nasıl yani?
Önce tufanı Karadeniz'deki bir tsunami'ye bağlıyor, daha sonra ise Orta Asya'daki Türk mitlerine. Kaçmaz'a göre bu teorilerin hiçbiri Sümer metinlerinin kendi iç tutarlılığına dayanmıyor.
Anlıyorum.
Ona göre bu, metinden bir teori çıkarmak değil, önceden belirlenmiş bir ideolojiye, yani uydurma bir Türkçü tufan kurgusuna metinden kanıt bulma çabası. Bu yüzden Çığ, toplum bilimi birikimi olmayan bir demagog olarak tanımlıyor ve özellikle kaynak yayınlarıyla birlikte çevirdiği kitapları bilerek çarpıttığını öne sürüyor.
Anlıyorum. Yani Kaçmaz'a göre bu bir bilimsel arayış değil, belirli bir ideolojiye uygun bir mit yaratma çabası bu işin rengini tamamen değiştiriyor. Peki bu eleştirilerin teorik bir özeti var mı? Yani Çığ ve ekolü Kaçmaz'a göre temelde neyi kaçırıyor?
Kaçmaz'a göre tüm bu yanlış yorumların temelinde yatan şey, tufan anlatısının üç temel sacayağını görememek.
Birincisi, yaşam ve can bağlantısı.
Yaşam ve can.
Evet, tufan kahramanlarının isimleri, Ziusudra, Utnapishtim gibi isimler hep sonsuz yaşam veya sonsuz nefes anlamına gelir. Bu olayın yaşamın kutsallığıyla ilgili olduğunu gösterir. İkincisi, az önce konuştuğumuz üzüm ve şarap bağlantısı.
Kanın yerine geçen sembolik ikame.
Aynen. Ve üçüncüsü, yine konuştuğumuz kurban ve aşure bağlantısı. Yani insan etinin yerine geçen tahıl ikamesi. Kaçmaz diyor ki, bu üç temel sosyolojik ve antropolojik bağlantıyı kuramazsanız, elinizde sadece su, tahta ve bir grup hayvandan ibaret anlamsız bir hikaye kalır.
O halde konuyu toparlayalım. Bugün incelediğimiz kaynaklar, Nuh Tufanı'nı bir doğal afet masalı olarak değil, insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden birinin, yani kanibalizmin sona erdirilmesinin sembolik bir kaydı olarak sunuyor.
Aynen öyle.
Bu binlerce yıldır anlatılan bir hikayeye tamamen farklı, çok daha derin ve sarsıcı bir anlam yüklüyor.
Kesinlikle. Ve buradaki asıl çatışma, Safa Kaçmaz'ın bu devrimci okumasıyla Muazzez İlmiye Çığ gibi isimler tarafından popülerleştirilen geleneksel literal okuma arasında yaşanıyor. Kaçmaz, karşı tarafı sadece yanılmakla değil, çevirdikleri metinlerin ruhunu ve asıl mesajını kasıtlı olarak göz ardı etmekle suçluyor.
Yani temel tartışma sel oldu mu olmadı mı sığlığında değil.
Değil. Tartışma, elimizdeki tufan anlatısı denen bu metin aslında ne anlama geliyor ve bu anlam neden ısrarla perdeleniyor derinliğinde yatıyor. Bu analizden sonra üzerinde düşünmen için sana da son bir soru bırakalım. Binlerce yıldır Tanrı'nın gazabı olarak okuduğumuz bir hikaye, bu kaynaklara göre aslında insanın kendi kötülüğünü yendiği, yamyamlıktan tarım toplumuna geçtiği büyük bir ittifakın ve toplumsal devrimin kutlaması olabilir mi? Ve daha önemlisi,
Daha da önemlisi, bu kadar temel bir anlatıyı anlamaya çalışırken kelimelerin birebir yüzeydeki anlamlarına ne kadar bağlı kalmalıyız, yoksa asıl hikaye, asıl devrim her zaman sembollerin ardında mı gizli?